Evet arkadaşlar, bugün batmayan gemi oyunu oynayacağız. Eğer Ayberk batırırsa Ayberk'e bir tane Magnum, eğer Aybars batırırsa Aybars'a Magnum alacağım. Evet, ilk önce Ayberk sen mi oynayacaksın, Aybars mı?
Ben.
Aybars sen mi oynayacaksın? Ayberk mi oynasın? Ayberk oynasın ilk önce. Aybars oynasın. Aybars hadi sen oyna. Hadi geç karşıya. Buraya geç. Hadi geç, batırmaya çalış. Öyle değil, yavaş yavaş. Güzelce. Hadi batırmaya çalış bakalım, batırabileceğim mi? Batmadı. Evet, arkadaşlarına anlat. Arkadaşlar böyle batırılıyor diye. Nasıl batıracağını anlat.
Ben yapayım önce.
Arkadaşlar batırıyor.
Ha.
Bakın.
Ya önce ben. Ya ben daha başla.
Evet, evet arkadaşlar, Aybars hala batırmaya çalışıyor. Aybars batmıyor mu? Aybars batıramıyor.
Sıra bende.
Merhaba arkadaşlar. Bugün gemi oyunu oynayacağız. Batacak. İzleyin. Battı, gördünüz mü?
Hayır, batmadı. Batmadı. Batmıyor. Neden batmıyor Ayberk?
Çünkü e, batması için daha çok doldurmamız gerek.
Hadi bak, bak batıramazsanız dondurma almam ha.
Battı mı?
Hayır, batmadı.
Şimdi
Hayır. Bunu biz nereden aldık?
e, Bim'den.
Bim'den değil oğlum. Bim'den mi aldık?
Evet.
Bim'i seviyor musun?
İzle.
Ne kadar aldık bunu?
yüz lira.
Ne kadar aldık?
yüz lira.
yüz lira mı o?
Evet.
Hmm. Ayberk sen batıramadın hala. Dondurmayı kaybedeceksin. Hadi uğraş. Arkadaşlarına da anlat nasıl batırdığını.
Böyle batıracaksınız.
Nasıl batıracaklarmış?
Böyle.
Battı mı öyle?
Batı izle.
Hani? Batmıyor.
Bak.
Hayır, batmıyor.
Daha
Bunu
battı.
yürüttü.
Bakayım. E, görmüyoruz ki biz.
Yürüttü. Baba.
Heh, hani batmıyor. Aybars, Ayberk batıramıyor gemiyi. Ha, ne kadar komik.
Hmm.
Hadi batır, dondurma alacağım. <laughs> Batıramıyor.
Batırdım.
Hayır, batmadı, yüzüyor hala. Gemi batmıyor. Batırana, evet arkadaşlar, siz de gemiyi batırabiliyorsa gemiyi batırabilirseniz yorum yapın ya da beğenin.
Aybars batırdı.
Ee, ne kadar kişi beğenirse bakalım beğenenlerin içerisinde kim batırabiliyormuş biz de görelim.
Batırdım.